Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. Yaz tatili ve kaçış. Harry, Dursley ailesiyle yine zor bir yaz geçirir. Amcasının kız kardeşi Marge teyze ona hakaret edince Harry istemsizce sihir yapar ve evden kaçar. Gece sokakta garip bir büyük siyah köpek görür. Sonra Sihir Bakanlığı tarafından bulunur ama cezalandırılmaz. Harry Hogwarts'e dönmeden önce öğrenir ki Sirius Black adında tehlikeli bir mahkum Azkaban hapishanesinden kaçmıştır. Herkes onun Voldemort'un en sadık yandaşlarından biri olduğunu ve Harry'i öldürmeye çalıştığını sanır. Hogwarts'a dönüş ve yeni öğretmen. Hogwarts'ta yeni dersler ve yeni öğretmenler vardır. En dikkat çekeni Profesör Remus Lupin, karanlık sanatlara karşı savunma. Harry ona çok yakınlık besler. Okula aynı zamanda korkutucu gardiyanlar, dementorlar gönderilmiştir. Sirius Black'i aramaktadırlar. Ancak dementorlar Harry üzerinde çok kötü etki yapar. Onların varlığında bayılır ve annesinin ölürkenki çığlıklarını duyar. Sirius Black'in gizemi. Herkes Sirius'un Voldemort için çalıştığını düşünür. Hatta Harry, Sirius'un anne babasını Voldemort'a ihanet ederek ölüme götürdüğünü öğrenir. Bu yüzden ona büyük nefret duyar. Harry, Ron ve Hermione ipuçlarını takip ederek şunları öğrenir. Sirius Black aslında Harry'nin vaftiz babasıdır. Gerçek hain Peter Pettigrew'dur. Pettigrew yıllardır Ron'un faresinin Scabbers kılığına girmiştir. Sirius Harry'i korumak istemektedir, onu öldürmek değil. Zaman döndürücü ve kurtuluş. Hermione'un gizlice kullandığı zaman döndürücü sayesinde Harry ve Hermione geçmişe geri giderler. Harry daha önce kendisini dementorlardan kurtaran kişiyi babası sanır. Ama gerçekte o kişi kendisinin gelecekteki halidir. Bu Harry'nin büyük bir özgüven kazanmasına yol açar. Sirius Black, Pettigrew'un gerçek yüzünü ortaya çıkarır ancak Pettigrew kaçar. Sirius suçsuzdur ama kanıt yoktur. Bu yüzden hala kaçak sayılır. Sonuç: Sirius Black, Harry'e babasının geçmişini anlatır ve ona bir aile hissi verir. Ona ileride birlikte yaşayabileceklerini söyler ama şimdilik kaçmak zorundadır. Harry ise kendisini yalnız hissetmemeyi başarır. Çünkü artık gerçek ailesinden bir bağ sahiptir. Açıklamalı yorum. 1. Aile ve aidiyet. Harry ailesiz büyümüş bir çocuktur. Sirius'un varlığını öğrenmesi ona bir gerçek aile hissi verir. Bu kitap aidiyet duygusunun önemini vurgular. 2. İyilik ve kötülüğün görünüşleri.
Başta kötü sanılan Sirius aslında iyi çıkar. İyi görünen Pettigrew ise gerçek hain çıkar. Rowling görünüşe aldanmamayı öğütler. 3. Korku ve güç. Dementorlar Harry'nin en derin korkularını ortaya çıkarır. Ancak Harry Patronus büyüsüyle, yani güçlü anılarıyla korkusunu yenmeyi öğrenir. Bu, hayatta iyi anıların ve umudun önemini anlatır. 4. Zaman ve seçimler. Zaman döndürücü bölümü hayatımızdaki seçimlerin ve küçük değişikliklerin kaderi nasıl etkileyebileceğini gösterir. 5. Cesaret ve özgüven. Harry kendini kurtaran kişinin aslında kendisi olduğunu fark edince şunu öğrenir. Güç aslında kendi içindedir. Genel mesaj. Harry Potter ve Azkaban Tuzağı bize şunu öğretir. Gerçek aile kan bağıyla değil, sevgiyle olur. Görünüşler aldatıcıdır. Asıl gerçek karakterdedir. Korkuyu yenmenin yolu umutlu anılar ve sevgiden geçer. Cesaretin kaynağı insanın kendi içindedir.